Allah kulunu zayi etmez dedim ben bir gün dua ederken. Allah aklıma getirdi. İnsan konuşurken bazen ağzına güzel laflar gelmez mi? Küçücük çocuklara da öyle oluyor mesela. Çocuk bir laf söylüyor. Anam büyümüş de küçülmüş diyoruz. Bu çocuk bunu nereden öğrendi diyoruz. İnsanın içine öyle şey geliyor. Allah kulunu zayi etmez. Güzel amelleri boş bırakmaz. Bu depremlerde can verenlere Allah mutlaka mükafat verecektir dedim. 12-13 yaşında bir çocuk annesini kaybetmiş. Çocuk dedi ki benim anneme de dedi Allah dedi öbür tarafta bu depremde öldüğü için cennet verir mi hoca amca dedi. Tabii verir dedim. O zaman dedi üzülmeyeceğim artık dedi. Küçük çocuğun içinde bir ferahlık oldu. Bu Allah'ın bir mucizesi değil mi? Yani Allah ferahlık veriyor. O olmasa biz hangi acıyı ömür boyu taşıyabilirdik ki? Yani Allah'ın bu merhameti olmasa, bize bir ferahlık vermese, biz bu acılarla, dünyadaki bu sıkıntılarla nasıl yaşarız ki? Geçen hafta söyledim. İnternette gördüm. Belki siz de gördünüz bu internetlerde. Bir çocuk, 16-17 yaşında çocuk köpeğin boğazına tel takmış, yanan ateşte hayvan ölene kadar tuttu böyle. Hayvan nasıl hopluyor? Yanan ateşte tel bağlamış boğazına. Belki şimdi bile vardır internette. Ben gördüm. Hem ağladım hem seyrettim. Dedim ki bunun anası babası çocuğun o işi yapanın ne yaptı ki böyle vahşileşti insanlık? Yani bu çocuğun kalbine niye bir merhamet verilmemiş ki? Suçsuz bir küçük köpek yavrusunun, hani büyük köpek gelse ısırsa, onun için yaptım dese, hani bu da helal değil de bunu biraz anlarım. Niye o onu ısırdı, o sinirle yaptı derim. Ya küçücük bir günahsız hayvan, kimseye zararı yok. Bir köpek yavrusu cayır cayır yanan ateşte ölünceye kadar hayvan nasıl ciyaklıyor, havlıyor. Ya değerli kardeşlerim, yani mesela bu acıya bir insanın kalbi dayanmaz normalde. Bu bir zulümdür. Allah o hayvanın hakkını o çocuktan alacak. Bugün alır, yarın alır, başka gün alır. Allah onun mutlaka onun bedelini ona ödetir. Belki unutacak, bu yaptığını da unutacak. Hiç ummadığı bir yerde, hiç ummadığı bir zamanda belki o çocuk evladıyla imtihan olacak. Bilemiyoruz. Yani Allah hiçbir canlının hakkını başka birinde bırakmaz.
Onun için bir Müslüman olarak biz rahatız. Niye? Allah zayi etmez. Kulunun hiçbir şeyini zayi etmez. Fakat bize düşen iyi insanların sayısını çoğaltmak. Kötülüğü çoğaltan filmler çok, diziler çok. İnternette şiddeti, kavgayı, nefreti, kendini ezdirme diyor. İnsan ailesinde anasına babasına hizmet edince ezilmek midir bu? Anana babana ibadettir ya yaptığın şey. Ama diyor ki ezdirme kendini diyor. Mesela erkeğe hanımını küçük gösteriyor. O sana gücü yetmez, döv diyor. Sustur diyor, şımarmasın diyor. Burnu büyümesin diyor. Küçükken ez diyor. Kadını dövüyor, yaralıyor. Kadıncağız hastaneye düşmüş, kolu bacağı kırık. Bu nasıl bir Müslüman memleket? Nereye geldik biz? Erkekte de var suç, bazen de kadında suç var. Suçlu kadın olduğu da oluyor. Yani insanı kötülüğe sevk eden o kadar çok şey var ki, kötülüğü sevdiren. Biz iyiliği nasıl sevdiririz, nasıl ikna ederiz? Yani şöyle sohbetle bu iş bitmiyor ama bir sestir, bir nasihattir, bir ayettir. İnsana tesir. Allah Resulü bir gün Hazreti Muaz radıyallahu anh'la beraberdi Medine'de. Muaz bin Cebel Hazretlerine dedi ki, ey Muaz dedi, Allah'a yemin ederim ki ben seni çok seviyorum dedi. Hazreti Muaz Efendimiz'e. Tabi bir peygamberin size ben seni Allah'a yemin ederim ki çok seviyorum demesi büyük bir iltifat, büyük bir onur. Çok sevindi, dünyalar benim oldu ya Resulallah. Hani biz deriz ya dünyalar benim oldu. Onun gibi çok mutlu oldu. Peygamberimize teşekkür etti ve dedi ki, anam babam sana kurban olsun. Vallahi ben de seni yeryüzündeki bütün insanlardan daha çok seviyorum. Ey Allah'ın Resulü, ben de seni Allah için çok seviyorum dedi. Ya Resulallah dedi. Yani müsaade edersen bir şey söyleyebilir miyim? Hani bazen böyle bir şey söyleyeceğimiz zaman annemize, babamıza iyi saatini seçeriz. Mesela sokağa çıkacaksak, izin isteyeceksek veya harçlık isteyeceksek böyle neşeli saatini ararız ya. Hazreti Muaz radıyallahu anh Efendimiz de Resulullah'a dedi ki, bir şey söyleyebilir miyim ya Resulallah? Tabii dedi, buyur dedi. Ben seni çok seviyorum, sen de beni çok sevdiğini söyledin. Bu beni sevdiğini söylediğin gün bana öyle bir şey öğret ki ya Resulallah, bana öyle bir şey söyle ki bu bana hem dünyada fayda sağlasın hem de ahirette faydası olsun.
Peygamber Efendimiz çok tebessüm etti, yüzü güldü. Yani mal istemedi, para istemedi, dünyalık bir şey istemedi. Bana bir şey öğret ki dedi, bu bana dünyada da ahirette de faydası olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Muaz, hangi namazın sonunda olursa olsun, namazlarını bitirdiğin zaman şu duaya devam et. Şunu hiç terk etme, olur mu? Buyur ya Resulallah. Peygamberimiz şu duayı öğretti Hazreti Muaz'a. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana öyle bir nimet ver ki, beni öyle nimetlendir ki, e'inni, beni nimetlendir, bana ver, ala zikrike, seni zikretmeyi ve şükrüke, ve sana teşekkür etmeyi. Hem Allah'ı hatırlamak, zikretmek demek aklına getirmek. Mesela bazen hani biz bir mecliste oturuyoruz. Birden diyoruz ki, ya Mehmet hatırlıyor mu askerde bir Manisalı bir çocuk vardı diyoruz, değil mi? Yanındaki de diyor ki, ya nereden aklına geldi şimdi Manisalı? Hayırdır? Ya işte gönlüme düştü veya rüyamda gördüm. Bir şey oluyor. Önünüzde araba giderken kamyonun plakasına bakıyorsun. Aa 65 diyorsun, Van plaka diyorsun. Van'dan benim bir arkadaşım vardı Ali diyorsun mesela. Asker arkadaşım filan. Aklına gelir ya, bu zikretmektir işte, hatırlamak. Her insan zaman zaman birbirini böyle hatırlar. Bir şeyi hatırlar. Çocukluğumuzda mesela işte bir köpeğimiz vardı dersin, bizim bağı bekliyordu dersin. Sonra ona kamyon çarptı, öldü dersin. Bunu hatırlarsın. Bu zikretmektir, hatırlamaktır. İnsanın en çok kimi hatırlaması lazım? Allah'ı. Allah'ı. Değil mi? İnsan anasını hatırlıyor, yad ediyor. Bazı insanları konuşuruz. Arkadaşlar, sevgili seyirciler, konuşuruz. Hatta bazen öyle çok konuşuruz ki birini, ya sen de bunu hiç dilinden düşürmüyorsun derler. Bazı meclistekiler de hatta sıkılır bazıları. Ya yeter, sanki dünyada ondan başka adam mı yok filan derler. Birini översiniz, seversiniz. Bu zikirdir, tamam mı? İnsan en çok Allah'ı zikretmeli. Hem aklında tutmak hem söylemek olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.